Yavuz Sultan Selim'e atılan bir iftira var. Yavuz Sultan Selim'in 40 bin Alevi'yi katlettiği bu seferler, özellikle Doğu seferler.
Affedersiniz, o zaman Alevi ismi bile yok.
Evet. <laughs>
Şii dailerini cezalandırmıştır.
Evet.
Safavi dailerini.
Aynen öyle.
Dai başka şey, Alevi başka şey.
Aynen öyle.
Bilmiyorlar ki. Eçelin eçeliler.
Bunu kaynaklarda bize nasıl gösteriyorlar hocam?
Hocam,
Nereden ulaşıyoruz ya da nereden buluyoruz yani?
Yok, atmasyon.
tabii hocamın dediği gibi şu şekilde bunu birkaç yerden teyit edebiliriz.
Affedersiniz hocam.
Bunun bir tanesi tam olmadığı
Olmadığını demek istiyor hocam.
Tabii.
açısından teyit edebilir, olmadığı açısından.
Evet.
Bir kere hadi bizim tarihçileri bırakalım. Fransız tarihçisi var. Robert Mantra'nın editörlüğünde ve Cem Yayın Evi'nde çıktı.
Evet.
İsmini de söyleyeyim ki daha olayın şeyi anlaşılsın diye.
Evet.
Onun kitabında aynen şu şekilde söyler. Yavuz'un 40 bin işte Alevi'yi veyahut da Şia'yı katlettiğine dair cadı
Avı.
avından şey anlamında, yani sözü meal buna benzer, yani bunu teyit edecek hiçbir bilgiye sahip değiliz diye bir ifade kullanır.
Söz etmek mümkün değildir mealinde. Evet. Çünkü hocam cadı avı misalini de kendi memleketinden veriyor.
Tabii var.
Çünkü orada bu nevi şeyler var.
Yapılıyor.
Biz inancından dolayı kimseyi öldürmeyiz.
Tabii bu şekilde. Artı şöyle bir şey var. O dönemde Venedikler diyorlar ki casus, Anadolu'nun her tarafı sadece Şah İsmail değil ki, Venediklerin casusu da kaynıyor sürekli.
Tabii tabii.
Tabii. En son şunu söylüyorlar ki bunlar da yayınlandı, günümüzün Türkçesiyle de yayınlandı. Doğu'da diyor Osmanlı ile baş edebilecek bir dostumuz veyahut da kişiyi bulduk. Şah İsmail diyorlar. Osmanlı ile baş edebilecek tek kişi. Dini bize benziyor diyorlar. Bunlar raporlarında geçiyor hocam, bizim şey olaraktan değil.
Evet. Evet hocam.
Ve Şah İsmail'i Osmanlı'ya mücadele edebilecek kimse. Şimdi burada şunun için söylüyorum. Eğer ki 40 bin kişiyi Yavuz Sultan Selim öldürmüş olsa, Şah İsmail hakkında bu kadar rapor tutan, Anadolu'nun her köşesinden raporlar gönderen, yani Venedik'e, bugünkü İtalya'ya raporlar gönderenler, o 40 bin kişiden kaç bin kişinin öldüğünü acaba rapor olaraktan bildirmezler miydi? Kesinlikle bildirirlerdi. Bu bir. Bu hiçbir Venedik raporunda, hiçbir Ceneviz veyahut da o günün şartlarındaki gayrimüslim raporlarında geçmez. Ki ikincisi, Osmanlı'nın biraz önceki söylediğiniz gibi arşivlerinde binlerce en mükemmel arşivi tutan tapu tahrir, ki ben şunu şöyle örnek veriyorum. Bir dediniz ya, bugünkü devletlerin başarıları ne ile ölçülüyor? Ekonomik başarılarıyla ölçülüyor. Osmanlı Devleti içerisinde en önemli verdiği konulardan birisi, başarı için söylemiyorum. Osmanlı adil olabilmek için en önem verdiği konulardan bir tanesi vergi meselesi olmuştur.
Hadi. Adalet.
Ve o hazineyi evrak demiştir. Bugünkü Osmanlı arşivinin olduğu yer, iki tane hazinesi vardır Osmanlı'nın. Bir tanesi para hazinesi, bir tanesi de o defterhane, kuyudu kadime arşivi dediğimiz Defterhane-i Amire'nin başındaki, defterhanenin başındaki kişi orada hazine-i evraktır. O defterlere baktığınız zaman tapu tahrir defterlerine 40 bin kişi öldürülebilmesi için tabii en azından
Kaç köy eder hocam? O kadar köyün kalkması lazım.
Ya şimdi hesap ettiğimiz zaman çok büyük bir
o günkü çok büyük köy, o gün
Baksınlar, tapu kayıtlarına
yer çıkıyor ortaya.
en büyük tabii.
baksınlar.
Evet.
Yok demesinler. Sicillerde var.
Hocam işte ispat edemiyorlar ya, ispat edemedikleri için
Hocamın buyurdu. Edemezler. Ama edememelerine rağmen Sünni yalanı derler. Yalan uydururlar. Yalanı yalanla
Kendileri yalan söylüyor.
tabii en büyük ilçenin büyüklüğü, kasabanın büyüklüğü diyelim 2000 o günkü şartlarda.
karşılarlar. Huyları bu. Evet. Evet.
Köyün büyüklüğü 50 hane, 150-200 yani 100 haneyi geçen köy sayısı büyük köy sayılıyor.
Çok çok azdır.
O zaman 40 bini böl 100'e kaç bin tane köyün gitmesi lazım. Bir sonraki tahrir defterine bakıyorsunuz, bir önceki tahrir defterine bakıyorsunuz.
Mümkün değil. Evet.
O kadar yok.
Hiçbir kayıp yok.
Bunun tımarı var, zeameti var, mülkü var,
Tabii
Vergi topluyorlar.
mirisi var.
ama şunu da isyan eden, işte İslam'ı siyasallaştırıp
Teşahkulun devamı hocam.
tabii bunların öldürülmesi, devlete karşı baş kaldıranın öldürülmesini siz Alevi katliamı diye derseniz o zaman bu işin arkasından başka şeyler anlaşılır. Dediğiniz gibi Osmanlı hiçbir zaman ne Türkmeniyle, hani Türkmenlere karşı da işte zulüm yaptı, şu yaptı, bu yaptı.
Yalan söylüyor.
Ne Türkmeniyle, ne Alevisiyle, ne başka birisiyle. Heterodoks İslam dediğimiz İslam'la çok fazla uğraşmamış hocam. Yani çok fazla müdahale etmemiş. Yani öldürmesi, şusu busu yok. Uğraşan kim? Şah İsmail bunu şeylerde geçiyor.
İşte söyledi, işte söyledim.
Cadı
Evet.
Evet.
şey diyoruz ya, kazanlar hocam kazanlar kurdurmuş.
Mezardan adam çıkarıp kemik yakıyor ya.
Bu şeylerde geçiyor o günkü seyyahların şeylerinde.
Evet.
Bakü'de, Tebriz'de, o şehirlerde bir tek Sünni kalmayacak şekilde hepsini kazanlara atmış, yakmışlar insanları.
Şamahı'da cami yakıyor.
Yani bu anlamda Yavuz Sultan Selim'e atılan en büyük iftiralardan birisidir.